Arkadaşlar şu an Sığırcı Köyü'nün dere ıslahı yapılmış efendim geliş yolundan aşağı doğru iniyoruz. Burada eski muhtar, yeni muhtar, dernek başkanı, yani köyümüzün idare heyetiyleniz diyelim. Buradan aşağıda bir sorun söylendi. Kanalizasyon ve burada bir de ne var? Şey var. Arazi yolu. Şimdi arazi yolu. Bu su nereden geldi? Dereden su gelmedi. Bu su üstten mi geldi?
Bu bizim zirveden geliyor. Ta Evet.
Zirveden. Ha, burada su var mı? Yok. Ha var.
Buradan geliyor. Buradan geliyor.
He, buradan geliyor.
Yani orayı besleyen
Şimdi kanalizasyona doğru beni indir muhtar.
Ha, buyur.
Kardeşim de eski muhtar. Onu da söyleyeyim. İsim soyisim neydi muhtar?
Tahir Mirza Dursun.
He?
Tahir Mirza Dursun.
Tahir Mirza Dursun.
Evet.
Üç isimli. Oradan mı gelelim?
Buradan yolumuz burası, arazi yolu.
Kanalizasyon burası.
Kanalizasyona bir bakalım.
Şura patlamış şu anda.
He.
Çok önemli bir şey.
Of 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 of.
Şu anda suyu akıyor. Acilen yapılması gerekiyor.
Of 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 of. Aman yarabbim. Çok büyük sorun. Şimdi aşağı bir inelim.
Buradan karşıya geçiyor, Şeye yenisi gidiyor.
Şu oraya bir inelim de bir orada bir görelim artık.
Buradan gel. Bak.
He, geleceğim. Dur şimdi. Şurayı ben bir görüntüleyeyim. Şimdi sevgili izleyenlerim, köyün kanalizasyonunun geldiği nokta bura. Boru patlamış. Şimdi buradan daha güzel görünüyor. Bana bir tarif edin bu ama. O boru karşı tarafa nereden gidiyordu ki patladı, öyle oldu?
Tam o borunun ucunda o demirler var ya.
He.
Demirlerin olduğu yerden böyle gidiyor, orasını almışlar. Orada yeri orası.
Orada mı patladı?
Evet. Evet.
Yani o ara mı yapılacak?
Ha, o ara yapılacak, oradan gidecek.
Ha, şimdi inelim aşağı. Şimdi inelim aşağı. Bu önemli bir konu. Bu önemli bir konu. Sağlık her şeyin önünde.
Artık şu akan su da ileride araziye gidiyor yani.
Evet.
Pislik.
Şimdi sevgili izleyenlerim, buranın kokusunu benim söylememe gerek yok. Takdir ediyorsunuz ki kanalizasyon doğrudan buraya iniyor. Çok vahim bir koku var burada. Berbat, o kötü. Bir, iki, şu söylenen şu demirlerin orası, o karşı, o borunun orası yani.
Ha, o borunun oradan öyle karşıya geçiyor.
He, karşıya geçiyor.
Bak bunun içinden gidiyor.
Peki ora bağlanırsa ileride sorun var mı?
Şu anda yok görünüyor. Ama eğer sorun görünürse dere yenisi götürmeyi düşünüyor.
Peki bu buradan gitti mi orada bir Foset
Ortası çukur var.
Posetli
çukuruz var.
Evet.
çukuru var.
Orada sorun yok.
Yok.
O Posetli çukurunda da sorun var.
Orada da mı sorun var?
Orada da sorun var. Oraya da bakılması gerekiyor.
Uzak mı?
Yok yok, yani araçla gideriz. Çünkü yol berbat oldu.
Araçla gideceğiz. Buradan mı gideceğiz şu an?
Buradan gideceğiz. Ben aracı alıp geleyim.
Peki muhtarın dediği arazi yolu buradan mı gidecekmiş?
Arazi yolu buradan başlıyor. Buradan gidiyor.
Buradan başlıyor.
Evet, yani dere içerisinden buradan başlıyor. Yaklaşık 500-600 metre civarında Posetli çukurun olduğu yere kadar gidiyor.
Ya başkan, muhtar.
İlkbahar
Şimdi durun, bir kafamı karıştırmayın benim. Şöyle sorarak gideyim. Siz de beni güzel cevaplayın ki iyi gidek. Şimdi buradan gitmesek de, şimdi şu üstteki o köprünün oradan biz dere boyu yanıyla gitsek gidemez miyiz?
Orada yok. Orada yok. Arazi var orada. Orada gidiş istikametimiz yoktur.
Ha. Yani olmazsa olmaz mı bura?
Mecburen buradan gideceğiz.
burası Tapıdere bölgesinin olmazsa olmazı Bahattin abi burası.
Olmasa olmaz. Ama bir
Ha.
Yazbaşı, Cem Coşkun suda da araçlarla gidiyoruz oraya.
Heh.
Şimdi de yani. Evet, bu sırtın, o bölge sırtın çayırı bölgesi.
Olmazsa olmaz.
Burası olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz.
Yani bunu konuşmaya gerek yok.
Evet, yok.
Pek.
Evet.
yalnız şöyle işte dedik ki orada bir alternatif yol olarak o köyün girişinden bir tane karşıya bir köprüyle karşıya geçip Posetli
Heh. Girişinden bir şeyle karşıya geçilebilir. Onu orada bize bir görüntü verdirin bana orada.
gösteririz. Oradan gösteririz, evet.
O da şöyle Bahattin abi,
Kanalizasyon suyu
Vatandaşın arasına mı giriyor?
arazi sahibi tarlasını veriyorsa olur. Yoksa olmaz.
Tabii, onu dedik.
Tabii onu tabii ki onu zaten şey
Onu dedik.
İstikmak ha.
yapacağız ya.
Parasıyla verirse yoksa olmaz.
Heh, onu dedik. Şimdi muhtar, senin burada ileteceğin ne var? Şimdi bu eski muhtarımız, başkanımız der ki şu borunun oradan şurada bozulan nokta.
Bozulan nokta şu ağızda tam oradan. İçeri şimdi zaten bu tarlaların eraziyanın içerisinden gidiyor kanalizasyon sistemi.
He.
Sahibi de itiraz ediyor şu an. Yani benim arazimden gidilmiyor.
Benim araziden niye gidiyor?
Önceden verdiler.
Önceden vermiş şimdi.
Peki şöyle güneşin sen geç karşısına. Ha?
Şimdi önceden verilmiş ama şu an itiraz ediyor. Biz buradan sel geldi, sel geldi, buraları tıkadı, hep şey etti.
Siz muhtarlık olarak ne istiyorsunuz?
Şu an şu rezilliği görüyorsunuz yani.
Şurası niye deform oldu?
Şimdi tıkandı orası.
Tıkandı.
Tıkandı bak şu an geliyor kanalizasyon.
Evet.
Şurada balıklar oluyor, balık canlılar var.
Ha.
Kanalizasyon bir de artı su azaldığı için koku yapıyor.
Muhtar.
Yani şimdi biz
Peki kardeş, nereden tıkandığı belli değil. Nereye kadar deform olduğu bilinmiyor.
vidanjör getirdik.
Vidanjör getirdiniz.
Vidanjör getirdim, açtırdım, güye açıldı ama şu an sıkıntı. Yani oradan adam izin vermiyor. Sahibi izin vermiyor. Arazi sahibi diyor ki benim yerimden geçirmeyin.
Arazi sahibi.
Yani buradan AFAD geldi, ölçüm yapılacak söyledi.
Hı.
Yani sel geldi buradan. Şu suyun kenarına yenişi buradan zaten aşağıda göreceksiniz.
Güzergahın değişmesi gerekiyor bir noktada.
Yani yer değişmiyor.
Kaç metre bura?
Buradan aşağı yukarı ölçüm yapıldığı zaman 300 çukura 300 metre civarında bir şey var.
Çukur. Bir şey var. Peki benim kardeşim.
Zaman şu dere kenarından gitmesi lazım. Bir de biz buranın bir de
Vay Allah razı olsun. Ben de onu diyecektim. Şuradan bu. Siz buraya beton istiyorsunuz şu an.
beton isterken o da onun da kenarından
Üstüne duvar yapılır.
Yanından gitsin.
gitmesi gerekiyor. Yani aslında doğal olarak o olması lazım. Bura güzel bir şekilde ben örneklerini Trabzon'da da gördüm. Derelerin içerisine beton dökülmüş sular yani geçiş noktası olduğu için iyi bir beton dökülürse şuradan itibaren bura baharın su geliyor ama Şey olur yani temizlik yap, graderler geliyor temizlik yap.
He. He. Peki pozitif çukuru derenin altında mı?
Derenin yok.
Akarında mı?
Akarında yani biz onun AFAD geldiğinde şunu söyledi bize. Dedi ki biz onun ölçümünü yapıyoruz.
Heh. Heh.
Ölçümün akar gider mi gitmez mi ölçümü yapıp ona göre şey yapacağız. Yani şuradan gerekirse yüksekten başlayıp oradan aşağıya doğru az meyilli bir şekilde yapılır.
Evet. Evet sevgili izleyenlerim.
Bu şurada şimdi çok büyük sıkıntı var.
Özetleyelim şimdi.
Koku yapıyor. İnsanlar rahatsız oluyor.
Evet, bu kötü.
Bu gerçekten yakışmıyor yani.
Şu an burada hiçbir insanın durması mümkün değil. Burası vahim.
Yani çok büyük sıkıntı var.
Sevgili izleyenlerim, takdir edersiniz kanalizasyon doğrudan dereye iniyor. Bu da araziye gidiyor öyle.
Dereye gidiyor şu an. Evet.
Aman Allah'ım. Şimdi özetleyelim muhtar.
Hayvanlar su içiyor buradan aşağılardan.
Şimdi ben bir özetleyeyim burayı da gidelim. Şimdi sevgili izleyenlerim, kanalizasyon burada patlamış. Evet, vidanjör vurulmuş ama neresinde tıkalı yine tıkanmış.
Evet.
Adamın da arazisinde. Hazır şu 400 metre dediniz ha buraya siz.
300-400 metre falan 400 metre.
300-400 metre özel idaremiz buraya güzel bir demirli bir şey deseyi biz. Deseyin işi burası.
Evet. DS.
Deseyi işi baktılar mı?
DS de geldi buraya. Baktı. Baktılar şey yapıyorlar, arkası yok.
Şuradan bir beton atılırsa, ha asfalt atılmış, ha da güzel bir beton.
Evet.
Altta da demir güzel atılırsa, yanından da kanalizasyon vatandaşın arasına girmeden giderse, akarında zaten dediniz AFAD da ölçtü.
Kanal gibi yapılır. Evet, akarında. Ölçüm sistemi.
Bu 300-400 metre yer hem bizim arazi yolumuz ortaya çıkar, hem kanalizasyonumuzu temizleriz.
Evet.
Yani bir taşınan iki kuş vururuz.
İki kuş vurulur.
Şimdi Bahattin Bey şu görüntü bize yakışmıyor. Yani şuradaki sıkıntı gerçekten aşağıdan hayvanlar su içiyor.
Evet. Muhtar şunu da göze alıyorsunuz yani.
Burada canlı balıklar var, şeyler var.
Şimdi burada baharın su taşar.
Evet.
Başka alternatif yolunuz da yok, öyle görünüyor.
Yok.
Baharın su taşmayı da göz önüne aldı siz.
Ya geniş, alan geniş, kanal geniş aslında. Düzgün beton etti mi, su yayılarak gitti mi yine traktörler suyun içinden de gidiyor. Sorun yok.
Giderler. Peki.
Yeter ki altyapısını sağlam yapalım.
Peki.
Başka alternatifimiz yok şu an. Burası yapılması gerekiyor.
Öyle görüyorum ki köyün en önemli mevzularından ve acil.
En önemlileri. Acil olması gerekiyor.
Acil.
Çünkü yani hastalık olacak.
Hastalık olacak, evet.
Koku olacak, hastalık olacak.
Acil bir mevzu.
Yani öyle bir sıkıntı var.
Peki noktayı koyduk buraya biz.
Tamam.
Noktayı koyduk. Evet sevgili izleyenlerim. Şu an çekimlerini yaptığımız noktadayız. Kanalizasyonun patladığı noktada şu an oradan geçiyoruz. Köyümüzün talebi işte kanalizasyonun patladığı noktadan şu an dereye kanalizasyon iniyor. Köyümüzün talep ettiği beton efendim şey burası. Şuradan beton atılırsa hem baharları dere taşıyor ama biz idare eder gideriz. Burayı kullanırız diyor. Bir alternatif daha var buraya. Buradaki durum çok kötü. Dışarıdan çekelim şöyle.
Biraz
Problemimiz değil.
Evet.
Olması, vatandaşın arazisinden çıkması talep var.
Şimdi bu ağaçların ötesinden mi gidiyor kanalizasyon?
Ötesinden gidiyor. He, arazinin içinden gidiyor.
Ötesinden, araziden. Bu dere yapılırsa sevgili izleyenlerim, kanalizasyon da bu derenin atılan betonun yanına ne yapılabilir? Yapılabilir. Yani çok güzel bir çalışma olur. Şu an derede çok vahim bir durum var. Pis kokusu var derenin ister istemez.
Fosfatlı çukurumuz burası abi. Burada evet, burada inelim.
Çukur burası mı? Ha, buraya bir dur. Burada bir dur. Burada bir dur.
Şöyle biraz geri gelelim abi, görelim.
Evet sevgili izleyenlerim. Foseptik çukuru burası. Derenin tam yanında. Ben kotu var mı diye şey yaptım. Şu alttaki bölüm kotu var. Şuradan bu tabi buradan gelişi tarlalara düşüyor. Derenin, şimdi dereyi de çekelim. Bu o noktadan geldik. Dere de tamamen yanında. Yani 300 metre yok gibi burada.
300-400 metre gibi bir şey var.
Çok bir yol yok. 300 metre ben var diyemem gibi. Onun gibi bir şey diyelim. İşte dere de burada. Arazi yolu peki. Oradan gelip nereye çıkacak buradan? Şuraya mı?
Oradan gelip böyle devam ediyor.
Ha, dereden gelip buraya.
Buraya gelip buradan devam ediyor.
Bizim geldiğimiz yol.
Bizim geldiğimiz devam. Ama işte bir ikinci alternatif olarak şurayı diyeceğiz şimdi.
Evet. Devam. Evet. Evet sevgili izleyenlerim. Durum bu. Oradan geldi mi de artık oradan gelip buradan.
Eğer ikinci yol olarak şey yaparsa şuradaki arazi yolundan buradan çıkacak. Burada zaten köprümüz var.
He.
Şu arada köprü vatandaşın arazisinden biraz istimlak edilip alınırsa burası da dere içerisinden kurtarmış olur yani.
Şimdi burada <clears throat> evet. Bir yol. Tump var mı orada?
Tump var işte. Yani tumpun bir kısmı, bir kısım da vatandaşın yerinden alırsak 1-2 metre alınırsa kurtarır yani.
Vatandaştan 1 metre gibi bir şey. Evet. İki alternatif burası arazi yolu için. Kanalizasyon için orada olmazsa olmaz. Şu hemen o ileride demir direğin oradan zaten kısa bir yer. Burası da tump varmış. Oradan da bir yol vatandaşın tarlasından da 1-2 metre alınırsa hayır sahipleri inşallah yaparlar köyleri için. Ne yaparlar? Arazi yolu da buradan gelip buraya çıkış yapar.
Dere içerisinden kurtarmış olur. Bağlanmış olur buraya.
Evet, bura bütünleşmiş olur.
Ya yaz kış rahatlıkla araziye gidip gelme imkanı olur.
Rahatlıkla araziye gidilir.
Yaz başı bayağı sıkıntı yaşanıyor burada.
Evet.
Sular coştuğu zaman.
Yani 250 metre gibi burada bir şey var.
Yani 200-300 metre gibi bir şey var.
Şeye. 250-300 metre.
Kanalizasyon da şu adam şeyden, arazinin içinden geliyor. Vatandaş da onu da istemiyor.
İçinden, evet. Evet.
Dere kenarına alınırsa daha sağlıklı olur.
Evet.
Hem vatandaş arazisine kurtarmış olur.
Dere kenarına alınmasında da fayda var.
Tabii ki.
Dedik, noktayı koyduk.